Ya maşallah. Hayırlı uğurlu olsun abi tekrardan.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim Osman.
Biz teşekkür ederiz abi.
Bu üç yüz doksan ile dört yüz çalışması arasındaki fark mı bu?
Evet, evet abi. yirmi voltun farkı. Bir de motora bakalım. Evet arkadaşlar, Burdur Yassıgüme arazisindeyiz. elli beş K W bir jeneratör teslimatı yaptık müşterimize. Makinamız şu an dört yüz volt elli hertz civarı çalışıyor. Yine start stoplu panolardan arkadaşlar. Çektiği akıma bakalım. Evet, pompa o kadar rahat çalışıyor ki arkadaşlar, tam on yedi amper. Traktör Massey iki yüz altmış volt on gaz. Zaten sesinden anlıyorsunuzdur rahatlığını. Birazdan yağmurlamaya vereceğiz arkadaşlar. Bu traktör bunda daha önce otuz beş kilowatt çalıştırıyordu arkadaşlar. üç litre civarı yakıyordu. Şu an makineyi büyüttük. Arkadaş başka bir kuyuda da kullanacak. elli beş kilovata çevirdik. Şu an daha da bir rahatladı. Yani çıkan su da maşallah. Ha, bu arada yedi buçuk K W on beygir pompa çalışıyor arkadaşlar burada.
Takalım mı yağmurlamaya?
Ha maşallah.
Orası böyle ya. Güzel oldu.
Arkadaşlar temiz bir dört litre atıyor yani şöyle.
Bu yüzde yüz attı.
Evet abi, su arttı. Evet arkadaşlar, başka videoda görüşürüz. Hoşça kalın.